Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Derin'le oyuncak alacağız. Derin, hangi oyuncakları seviyorsun?
Barbie.
Burada bir sürü Barbie oyuncakları var. Bu mesela Barbie Veteriner Kliniği. Barbie'nin bisikleti, Barbie'nin kar motoru ve Barbie'nin scooter'ı. Aa, sanırım bu helikopteri istiyor. Aa, merhaba, bir şey soracağım. Bu helikopter kaç para?
130 para.
O. Hay aksi, helikopteri alacak kadar paramız yok. Sen yine de üzülme. Ne yapacağımızı biliyorum. Bu org 40 para. Gitar 30 para. Bunların ikisini de alabiliriz. Biz müzik yapıp para kazanacağız. Ne çalalım Derin?
A.
Oo, bu şarkıyı çok severim ben. Harika Derin. Artık yeterince paramız var. Gidip helikopteri alabiliriz.